Şimdi saati de kontrol ederek değerli dostlar, Hoca Efendi'ye müracaat edip ne diyecek bize bir bakalım. Hoca Efendi'nin Kalp Selameti diye bir makalesi var. O makalede özellikle Hoca Efendi'ye şu soruluyor. Hocaefendi hep kendisine bir şey sorulduğunda sorunun çerçevesinden daha geniş olarak meseleyi anlatıyor farkındaysanız. Hoca Efendi'ye daha dar çerçevesiyle soruluyor. Yani aktüel konuların aslında bizi nasıl o bir zerreye yutturduğunu, dünyaya nasıl yutturduğunu soruyorlar Hoca Efendi. Aktüel konuların bizi aslında ilgilenmemiz gereken şeylerden, o kuvve-i müdrikemizin cevelanından alıkoyduğunu, kuvve-i hafızamızı zedelediğini, bunları soruyorlar Hoca Efendi'ye ve bu mevzuda nelere dikkat etmemiz lazım diye soruyorlar. Hoca Efendi de aslında insan mahiyetinin üstadın yaptığı gibi insan mahiyetinin ne kadar muhteşem, ne kadar kompleks olduğuyla başlıyor anlatmaya. Düşünün yani insanın gözü, görme alanı, e, konumu, e, hani cihanları müşahede etsin diye yaratmış Cenab-ı Hak gözü. Onunla mikroskopla gördüklerinize bakın, onunla teleskopla gördüklerinize bakın. Böyle kabiliyetli bir nimet. Fakat diyor Hoca Efendi, soruda da buna işaret edildiği gibi, şimdi göz bu kadar büyük bir nimet ama üstüne bir kıl düştüğü zaman, gözün üstüne bir kıl düştüğü zaman, üstadımızın dediği gibi işte ay tutulmaları, güneş tutulmaları yaşıyor göz. Bu gözün üstüne düşen kıl bir metafor. Metafor. Yani manada sizin görüşünüzün, basiretinizin, şu kalp gözünün üzerine bir gaflet düştüğünde, bir şüphe düştüğünde nasıl gözünün önü üstüne düşüyorsa, bir kıl görmeye mani oluyorsa, aynen öyle de hakikati görmemeye başlıyor insan mahiyet. Hoca Efendi diyor ki, şimdi burada hani göz üzerinden örnek verdik ama insan mahiyeti cihanlara sığmayan, dünyayı adeta top gibi kucağına alan, dünyayla adeta top gibi oynayabilecek olan, onu hatta hani dünyayı küçümseyip de uzaya, sonsuzluğa açılabilecek, mülkün sınırlarına sığmayıp da melekuta açılabilecek bir mahiyette yaratılmış ama zerrede boğulabiliyor diyor Hoca Efendi. Bir bakış, bir duyuş künde üstüne künde yaşatabiliyor insana diyor. Deviriyor insanı. Bir bakış, bir duyuş, bir ruh hali mesela. Bir ruh hali. Bütün benliğini sarabiliyor insanı.
İnsanı çekip sürükleyebiliyor. Bir ruh hali mesela. Bir öfkeye kapılıyor insanoğlu ki tanınmaz hale geliyor. Hatta mesela iblisi örnek veriyor hocaefendi. Düşünün yani insan karşısında sergilediği tavırla baş aşağı yuvarlanıyor. İnsan, düşünün, bir öfkeye kapılıyor, cinnet halinin içerisine giriyor öfke. O gayet salim, gayet efendim yumuşak huylu, gayet sakin insanların bir fırtınaya tutuluyorlar, bir öfke fırtınasına. Onu savuruyor, bunu ittiriyor, önüne çıkan kim varsa onu öteliyor. Efendim eşyaları sağa sola fırlatıyor. Cinnet hali işte. Bakın bir haleti ruhiyenin içerisine giriyor, bir zerrenin içerisine giriyor ve orada boğuluyor. Ve hocaefendi bize diyor ki, İnsan işte böyle helake sürüklenebilecek bir mahiyette yaratılmış bir yönüyle. Yani tehlikeleri çok büyük insanoğlunun. Bencillik, kibir, haset, kıskançlık. E bunlar da boğulabiliyor öyle. Öyle değil mi insanoğlu? Mesela bakarsınız diyor hocaefendi, gönlü engin, vicdanı geniş, dünyalara sığmayan, bütün insanları kucaklayan, bütün insanları kucaklayıp da cennete götürmek isteyen bir hizmet insanı. İştiyaklı bir hizmet insanı. Bir yerde mesela kıl kadar bir meseleye takılır. Düşünce olarak takılır. Niye o öyle değil de böyle oldu diye. Takılabiliyor değil mi insan? Niye öyle? Mesela o meselede niye böyle bir tavır sergiledik de şöyle bir tavır sergilemedik? Ona niye bakmadık? Şunu niye göz ardı ettik falan diye. Ya da bir duygunun bir halin içerisine giriyor. Öfkeleniyor mesela. Bir kıskançlık nöbeti geçiriyor mesela. Hiç var, farkına varmaksızın bir sahile açılıyor farkına varmadan ve bir zerrenin içerisinde boğulabiliyor. Hocaefendi bizim mahiyetimize bu meyanda değindikten sonra bize diyor ki insan Rabbimizin şu e, beyanına kulak vermeli. Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor. Ben arza semaya sığmam dedim ama mümin kulumun kalbine sığdım. Şimdi bu insan mahiyetinin büyüklüğünü ifade etme noktasında bizim sık sık tekrar ettiğimiz bir hadisi kutsi. Arza semaya sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım diyor Cenab-ı Hak. Bildiğiniz gibi İbrahim Hakkı Hazretleri enfes bir tercüme ile bu manayı şöyle nazmediyor. Sığmam dedi Hak arzu semaya, kenzen bilindi dil madeninde. Gizli bir hazine olarak Allah şu gönül madeninde bilindi. Arza ve semaya sığmayan Hak Teala sezilme ve algılanma şeklinde kenzen insanın kalbinde bilinir. Nasıl sığıyor Cenab-ı Hak insanın kalbine? Hani dedik ya, yutuyor, yutuyor. İnsanda öyle latifeler var ki dünyaları yutuyor. İnsan seziyor, kalbiyle seziyor, vicdanıyla duyuyor Rabbini.
Bu bilinme, tecelli ve miratiyeti itibariyledir. Yani Hocaefendi kulumun kalbine sığarım derken bunun mahiyetini bir tecelliden ibaret olduğunun da altını çiziyor. Bundan dolayı mevzuyu şöyle ifade edebiliriz. Kalbin Allah'ı duyup hissedişi, ona ayna olup onu anlatması, kainat kitabının ona onu anlatmasından daha ileri bir seviyededir. Yani insanın şu kalbinde, vicdanında duyacağı şeyler kainat kitabının bize tercüme edeceği şeylerden daha büyük. O yüzden enfusi tefekkürle başlıyoruz tefekkür yolculuğumuzda. Ama işte böyle muhteşem bir varlığın çöküşü söz konusu. Şimdi insan bu genişlik ve enginlikte olan, dünyaları içine alsa doymayan böyle bir potansiyel, böyle bir lütufa mazhar kılınmıştır. Ancak diyor hocamız, bir bakıyorsunuz bu donanıma sahip insanoğlu kimi zaman hiçbir şey duymayan, hiçbir şey hissetmeyen, hiçbir şey anlamayan, hiçbir şey idrak etmeyen tavır ve davranışlar içerisine girebiliyor. Duyarsızlaştı, duyarsızlaşıyor insanoğlu, düşüncesizleşebiliyor insanoğlu, merakını öldürüyor, araştırma azmini baltalıyor, hiçbir şey hissetmiyor, zulüm karşısında sessiz kalıyor. Evet, Ademoğlu kitapların ihtiva edemediği hakikatleri yutsa da, kuşatsa da, onları çok iyi bilip çok iyi algılayacak ve aynı zamanda bütün bunları ifade edebilecek kabiliyetlerle donatılmış bulunsa da, böyle bir kalp taşıyor olsa da, onları hiç duymamış gibi bir saplantıya kendini kaptırabiliyor. Hiçbir şey bilmeyen bir varlık konumuna düşebiliyor. Kur'an-ı Kerim değişik yerlerde bu mülahazaya vurguda bulunuyor. Mesela bir yerde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onların kalpleri vardır ama bu kalplerle idrak etmezler diyor. Şimdi biz e, kuvve-i müdrikeden yola çıktık ya. Şimdi Allah diyor ki bakın kuvve-i müdrike böyle muhteşem bir idrak potansiyeli bizdeki, böyle muhteşem bir latife. Ama Allah buyuruyor ki onların kalpleri var ama idrak etmezler. O kalplerle idrak etmezler. Gözleri var ama görmüyorlar diyor Cenab-ı Hak. Kulakları var ama işitmezler diyor Rabbimiz. Şimdi düşünün, Allah size böyle bir anahtar takmış ama onunla hiçbir kapıyı açmıyorsunuz. Allah size böyle bir anahtar takmış, onunla o kapıları açıp da size vaat edilmiş olan o alemlerin sırlarını açılmıyorsunuz.
Ayet bu bakın. Onların kalpleri var ama onunla idrak etmezler. Gözleri var ama görmezler, kulakları var ama işitmezler diyor Rabbimiz. Evet, onların kalpleri meselelerin önünü arkasını görüp değerlendirmeye tabi tutmaya, sonra da bundan yeni hüküm ve yeni terkiplere ulaşmaya müsait değildir. Kur'an-ı Mucize Beyan bu ve benzeri ayetlerle bizi böyle mecazi bir körlük konusunda uyarıyor. Mecazi bir körlük, gözün var ama görmüyorsun. Gözün var ama eşyanın hakikatine açılmıyorsun. Kulakların var ama işitmek istemiyorsun. Mecazi sağırlık, mecazi körlük, mecazi kalpsizlik ve bu mecazi körlükler, kalpsizlikler karşısında Kur'an bizi dikkatli olmaya, müteyakkız olmaya çağırıyor. Uyanık olmaya çağırıyor. Bunu kendimiz için sorgulamak zorundayız. Benim gözüm var, görüyor muyum? Kulağım var, işitiyor muyum? Kalbim var, onunla idrak edebiliyor muyum? Geçici, kıymetsiz, küçük şeylerle görme ufkumuzu daraltıyoruz. Kapatıyoruz hatta küçücük, geçici, değersiz şeylerle. Düşünün dünyanın altını, gümüşü, işte e, efendim arabası, evi, ar arazisi, batman batman işte şusu, batman batman busu, gençliği, güzelliği. Bunlar küçük şeyler ve görme ufkumuzu kapatıyor. Bunları gördüğümüz için işte kazanç, kar, yatırım, efendim kariyer falan derken görme ufkumuz kapanıyor ve görmemiz gereken şeyleri göremez hale geliyoruz. Duyuş enginliğimizi daraltıyoruz. Kur'an-ı Kerim bize ikazda ve tembihte bulunuyor. Üstad da bu tembihi alıp bir ilem olarak bize aktarıyor. Ve şöyle devam ediyor Hocaefendi, diyor ki çünkü insan Cenab-ı Hakk'a açık durduğu müddetçe çok engin, çok geniş bir mahiyete sahip demektir. Evet, o bu haliyle melekleri bile geride bırakabilir. Dedi ki hani meleklerden de insanın mahiyeti ulvi diye. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bizim içimizden çıkmış. Bunu hiç unutmamak lazım. İnsanların içinden çıkmış. O parlaklık, o güzellik, o muhteşemlik insan mahiyetinin içinden çıkmış. Düşünün, Efendimiz bir anneden bir babadan dünyaya geliyor, öyle değil mi? Ama öyle bir miraç ufkuna yükseliyor ki melekler bile bugün top senin, şevkan senin diyorlar Efendimiz'e.
İnsanlığın iftihar tablosu Miraç'ta imkan ve vücub arası noktaya ulaşıyor. Şimdi bu neyi ifade ediyor? Efendimiz Miraç'tan dönmek suretiyle o kapıyı bizim için de açık bırakıyor ya. Kendi miracımız. Bizim de o ufuklarda yolculuk yapmamız gerekiyor. Ve ne yapıyoruz aslında? Kendi mahiyetimize yazık ediyoruz. Aslında yaptığımız şey bu, kendimize yazık ediyoruz. Buradan anlıyoruz ki insan mahiyeti seyahate çok açık. Üstadımız da bunun altını çizdi. Aslında insan mahiyeti seyahate çok açık. Cenab-ı Hakk'ın atalarını taşıyabilecek bir matiye, o hediyeleri, Allah'ın hediyelerini taşıyabilecek bir binek insan mahiyeti. İşte insan mahiyeti bu kadar geniş, bu kadar engin, bu kadar güçlü ve Allah'a çok yakınken maalesef diyor Hocaefendi çok basit, çok ehemmiyetsiz heves ve maksatlar için o enginliği daraltıyor. İnsanların farkındasınız değil mi? Böyle içli, işledikleri suçlara bakın insanoğlunun. Ne kadar küçük şeyler için ömürlerini heda, heder ediyorlar. İnsanların talep ettikleri şeylere bakın, hırsla peşinden koştukları şeylere bakın. Ne kadar küçük şeyler ve nasıl daraltıyorlar enginlikleri. Heveslerle, basit, önemsiz heveslerle, maksatlarla o enginliği daraltabiliyor insan. Büzüyor insan onu ve kıymetsiz hale getiriyor. Bakın hani kendi ülkemiz, alem İslam'da da bu çok yaygın ya, münafıklık. Alem İslam'ın en büyük yarası münafıklık. Ne oluyor? Müslüman kimliğiyle ortaya çıkan insanlar hırsızlık yapıyorlar, makam mansıp diye. İnsanlara iftiralar atıyorlar, başkalarının üzerine basıyorlar, hak yiyorlar, can yakıyorlar. Niçin? İman etmiş insanlar. Öyle görünüyor ya da. Namaz kılan insanlarmış gibi görünüyor. Hacca sürekli giden, sürekli umreye giden insanlarmış gibi görünüyor. Oysa nasıl daraltıyorlar dünyayı kendilerine. Basit, ehemmiyetsiz heves ve maksatlar için ne kadar çok can yakıyorlar. Bundan dolayı onun kendisine böyle bir darlığa hapsolabilecek muhtemel tehlikeler karşısında sürekli tetikte bulunması lazım diyor Hocaefendi. Bizim sürekli tetikte bulunmamız lazım. Çünkü kendimize daraltıyoruz. Ufkumuzu daraltıyoruz. Evet, insan son nefesine kadar mücadelesini vermeli, İnsan olma çizgisinin altına düşmemeye çalışmalı. Böyle bir cehd, böyle bir gayret ortaya koymalı. İnsan olma çizgisinin altına düşmemeli insan.
Zira o insan olarak üzerinde yürüdüğü hattın altına düştüğü zaman kendisini bir bilinmezliğe salmış olur. O halde İnsan himmetini her zaman âli tutmalı, hep yüksek uçma peşinde olmalı. İnsan himmetini âli tutmalı ve hep yüksek uçma peşinde olmalı ve sürekli Allah'a müteveccih yaşamalı. İçin, böyle bir tavrın içinde ömür geçirmeli. Küçük basit şeylere takılıp kalmamalı insan. Eğer her şeye rağmen gözde bir çapak oluşmuş ve onun üzerine bir kıl konmuşsa, onları da hemen temizlemeli, izale etmeli. Yani insanın latife-i Rabbaniyesi veya şu şu veya bu sebeple bir darlığın mahkumu olabileceği bir yola girmişse, olabiliyor değil mi? Zaman zaman kendimizi darlıklara mahkum ettiğimiz olabiliyor. Eğer öyle bir yola girmişsek o zaman da derhal la havle çekip yeniden Cenab-ı Hakk'a doğru yönelmesini bilmeli.